Deoksiri, deoksiri, hayvan gibi deoksiri.
Deoksiri, yumuşacık hayvan gibi deoksiri. Deoksiri biliyorsunuz sevgili izleyiciler, D N A'nın kısa adı. <laughs> Zaten D N A da kısa bir isim ama e, hani açılımı deoksiribonükleik asit ya. E, onu deoksiribo diye e, şey yaparız. Biz e, Cenk'le aramızda ya şu deoksiriboyu gördün mü falan gibisinden böyle takılırız.
Evet. Ya şu deoksiriyi getirsene ya falan gibisinden e, sık konuştuğumuz bir konudur. E, bilimden konuştuğumuz için her daim.
Hatta e, evet, e, hatta o kadar ki Cenk amcanız geçtiğimiz sene e, buraya dadanan, stüdyomuza dadanan sevgili dev bir kara sineğin adını da Deoksiri koymuştu. Öyle değil mi Cenk'ciğim?
Evet, hala uçar durur. Uçar durur, uçar durur.
Yumuşacık hayvan gibi Deoksiri. Ne nedir Cenk'ciğim mevzu?
Şimdi e, biliyorsunuz bu e, NASA diye yazılan ama aman neyse şeklinde e, söylediğimiz NASA yine e, işte bizle yarışta ya.
Neyse.
E, bir tane e, Perseverance mı?
Perseverance falan gibi, yani kısaca Pursue diyebileceğim.
E, kısaca biz ona Pörsük diyoruz. Öyle bir şey gönderdi e, ve de daha sonra e, işte inanılmaz e, çözünürlüğe bak, wow falan gibisinden şey. Bunlar e, bence bilgisayarda yapılmış. Yani ben bunu iki dakikada şeyde yaparım, makinede yaparım yani.
Yani, yani bilgisayarda yapmayı bırak, şey gidip biraz Kilyos'ta biraz takıldın mıydı böyle alanlar bulursun. Şimdi bile, bugün bile günümüzde vardır diye düşünüyorum.
Evet ki oradaki o e, görüntülerde ben e, arada bir orada Cenk yazdığını görüyorum.
Bir C harfi ben de sezinledim.
Bir var gibi.
<laughs> Şimdi zaten izleyicilerimize de göstereceğiz o bölümü. Biraz da e, bir nevi e, Mars falı da bakmış olacağız sevgili izleyiciler. Zira biliyorsunuz yüzey falı.
<laughs> Önemli bir faldır. Bir de Mars yani aynı e, Türk kahvesi telvesi.
<laughs> Önemli bir fal çeşidi.
İnsan bu videoyu izleyince canı Türk kahvesi çekiyor, affedersiniz.
<laughs> Fakat e, Mars falını baktığımız, falına baktığımızda bu kimin falı oluyor? Mars'ın falı mı? Persük'ün, e, Persük'ün falı mı?
Kim işte o izleri bıraktıysa onun falı.
Ha, onun falı. Şimdi sevgili izleyiciler, izleyeceğimiz görüntüler neyse. Hadi yine neyse da
Aman neyse.
<laughs> adlı e, şeyin kurum tarafından internette yayınlanan e, bu Pörsük dostumuzun Mars'a inerken e, güya çekmiş de falanmış da fişmekanmış o başarısız inişi <laughs> sizlere göstereceğiz.
<laughs> Şimdi tabii öncesinde burada bir tane e, yine e, teknolojik bir alet görüyorsunuz daha önce görmediyseniz.
Aa,
Bu e, bozuk bir tıraş makinesinden e, çıkan bir parça. Bunu da bizim e, havamızı da atalım, roketimizi gösterelim mi yine?
tabii hemen şey yapayım, hemen göstereyim. Yani uzaydan bahsedildi miydi sevgili roketimiz e, anılmazsa olmaz diye düşünüyorum.
Evet.
E, roketimiz içerisinde tabii pek çok malzeme, madde e, pille ve ona bağlı bir takım sistemlerle çalışıyor. Fakat roketimizin aslında kendi jeneratörü de var. E, yani piller...
Üstelik elektrikle çalışan bir jeneratör.
Bu sayede ses yapmıyor.
<laughs>
Yani mazotlular çok ses yapar ya.
Kendi kendini besliyor diyorsun.
Evet.
Dolayısıyla bunu e, adaptörün bir ucunu e, jeneratöre saplayıp diğer ucunu da oradaki e, en çok bizim işimize yarayacak mesela işte kamera, bu görüntüleri alan kamera gibi. E, şu kısmı da şu ucunu da kameraya sapladınız mıydı sevgili izleyiciler?
Evet.
Sittiğin sene size e, görüntü sağlayacaktır diye düşünüyoruz.
Kesinlikle bu uç prize, bu uç kameraya.
Zaten adaptör diye boşuna dememişler. Bakın bu koskocaman şeyi küçücük bir şeye adapte ediyor.
Tebrik etmekten başka diyecek başka bir şeyimiz yok.
Yani konvertör de deseler olurmuş aslında Cenk'ciğim.
Evet. Bu arada <laughs> niye çok yakıştınız aslında?
Müsaadenle bırakabilir miyim dostumuzu?
Şimdi aslında buraya e, matematiksel bir şeyler yazsak dört kere dört on altı hani olur da e, uzaylı muzaylı varsa biraz.
Güzel resim veriyoruz değil mi? Evrensel bir dil e, görüyoruz.
He.
Ama tabii onlar rakamları bizim gibi yazmıyorlardır. Yani dört kere dört on altı yazmayalım da.
Senin bir tane şey vardı, onu yazsak e, silgiden silgi tozu e, şeysi.
Yok işte onlar yani dil bilmesi gerekir onun için oran orantı diyorsun. Ama onun, onun yerine şey, şöyle yapalım. Bir yani sonuçta herkesin yani onların da anlayabileceği, e, <laughs> onların da dediğim <laughs> zavallıların da anlayabileceği şöyle bir daire çizelim.
Ama da değil matematiği sonuçta. Yazık. Sefil uzaylılar.
Onu böyle dörde bölelim. Ee, işte bir parçasını ayıralım. Yani dörtte biri falan bir şeyin bir bütünün dörtte birini ta- temsil eden
Evet, yani Cinali usulü bir şeyler çizeriz falan.
daha böyle e, şey e, dört işlem geometrisi dediğimiz.
Evet, bir de uzaylılar e, genel kanı biliyorsunuz. Uzaylılar hani e, aşk meşk pek bilmezler. Duyguları yoktur. Direkt mantıkla düşünürler. Oraya mesela Cinali kalp bir şey bir şey yaparız ama kalbinde duygu olduğunu.
İşte kal- kendisinin kalbi var mı acaba?
O zaman derler ki işte işte o kanıya göre.
Yani kalbi yoksa onu da anlamaz.
O zaman diyecek bu ne, bu bizde yok. Kalp ne demek kalp? Ben hiç öyle bir şey bilmiyorum. İnsanlarda sevgi diye bir şey var falan diye kendi aralarında <laughs> internette e, e, oradaki devasa kıraathanede Mars Book'ta girip şey yapabilirler.
Ha, internete girip bakacaklardır diyorsun. <laughs> Anladım. Evet.
Şimdi şu e, Perseverance, Perseverance, Perse'ün e, videosunu bir e, inceleyelim bakalım ne yapmış keratalar.
Pörsük diyelim. Bu videoda aslında ilk e, izlenimimiz sevgili izleyiciler, yani o, bize Mars'tan e, ilk intiba ne, nedir bu videolarda gördüğünüz dense kimse yok deriz. <laughs> Yani biraz ıssız bir e, çölümsü bir dostumuz diye düşünüyorum Cenk'ciğim. Ne dersin?
Ben direkt kahve telvesi derim ya da e, çölden çekersin onu birazcık Photoshop'ta e, bilmem nerede e, After Effects'te şey yaparsın, rengini koyulaştırırsın falan, oldu sana Mars.
Dev bir kahve telvesi. Ha, ama bu e, gerçek Mars değildir mi anlamında?
Evet, yani bana e, bana gelen görüntülerde eğer böyle el sallayan böyle bir uzaylı kılıklı falan bir şey yoksa ben bu görüntülerin gerçekliğine inanmam.
Mam, ben de mam sevgili izleyiciler.
Has produced a valid solution and part of terrain relative navigation.
Hmm. Bir kere sarsılıyor. Kimse o e,
Sarsalıyor çünkü Pörsük şu an Pörsük'ün kendi kamerası bu.
We have priming of the landing engine.
Perse'ye uygun bir e, krater bulmuşlar.
Mars'a iniyor. Aa, krater buldular sevgili izleyiciler. Orada hayat vardır kesin.
Mars'ta balık krater bulundu.
Current velocity is eighty-three meters per second at about two point six kilometers from the surface of Mars.
Evet, saniyede seksen metre şey yapıyor. Fakat bu sevgili şurada bir dağ sırası sezin diyorum Cenk'ciğim.
Evet, Ege. <laughs> Gönlüm Ege'de kaldı. Ya oraya gidince şey olmayalım gibisinden, e, kendimizi yalnız hissetmeyelim gibisinden.
Toroslar diyorsun. <laughs>
Şurada da bak bazı e, benim Kum canavarı, yani Dune, The Building of a Dynasty'den hatırladığımız e, kum canavarlarının burada bu tarafa doğru hızla giden şeyleri var sana.
Ha, anladım. Yeah, come on. Ya öyle.
Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki tane kum canavarı burada yatıyor gibime geliyor.
Ya da şöyle olabilir yani aslında Pörsük aklı olsa işte bu çizgiyi izler, orada ileride belki de bir inşaat sahası bulur. Çünkü bu palet, paletli bir dostumuzun bir winch grader gibi bir şeyin bıraktığı ize benziyor ama tek paletli, dikkat ederseniz.
Evet.
Diğer paleti yok.
Bu arada e, Pörsük inerken langur lungur sallanıyor. Yani ay rüzgar esiyor falan. E, oksijen olmayan yerde rüzgar olur mu?
Ay rüzgarı.
Yani bir akıl mantık lütfen yani.
<laughs> Gerçekten harika bir akıl yürütmeydi.
E, yani.
We have confirmation that the back shell has separated.
Ay pardon.
We are currently performing the divert maneuver. Current velocity is about
Bu inecek de biz göre şimdi buraya
Evet.
seventy-five meters per second at an altitude
doğru kayıyor.
Yani bu inme değil, buna ben düşme diyorum müsaadenle Cenk'ciğim.
of about a kilometer off the surface of Mars.
Hatta düşerken başı dönmek deniyor.
T R N safety Bravo.
Buralar eskiden ormanlıkmış bak, çok bariz. Ee, ağaçmış.
Çok yani bunların hepsi ağaç kütüğü diyoruz. <laughs> Kesmişler.
Onları kesmiş zamanında oradakiler. E, bu hale gelmiş. E, oksijen de bitince tabii e, onlar.
<laughs> Yani dolayısıyla burada aslında zamanında hayat var diyebiliriz. Mars'ta eskiden yaşam varmış sevgili izleyiciler. Hatta insan bile varmış çünkü ağacı başka hangi hayvan keser diye. <laughs> Hayvanlar kesecek değil.
Evet.
We have completed our terrain relative navigation. Current speed is about thirty meters per
Çakılacak şimdi gibi
Evet.
second, altitude of about three hundred meters off the surface of Mars.
geliyor. Sonra kendiliğinden zınk diye duruyor aslında şey.
Ha, işi de biliyor diyorsun.
We have started our constant
Yani.
Şimdi bir rüzgar bak.
velocity accordion, which means we
Bu rüzgar Mars'taki Mars'la
Bu bir dakika, bu
are
alakası yok.
rüzgar kesinlikle e, şeyle yapılmış.
Pervan.
After Effects ile yapılmış.
<laughs> Hayır, şimdi burada soldaki şeyler
O yüzden küçülttü. Efekt olduğunu çakmayalım diye. O yüzden ekranı küçülttü.
çakmayalım diye hemen sola da iki tane görüntü ekledi.
Evet.
O görüntüler de güya işte Pörsük'ün görüntüleri.
Çünkü evet, dikkatimizi kendi kafasınca hemen öbür görüntüleri aldı. Oraya bakmadık ama baktık tabii. Ve siz de artık biliyorsunuz.
<laughs> Evet, izleyelim.
the sky crane about to conduct the flight crane maneuver.
Bak bak bak. Efekte bak. Bunu Hollywood'daki After Effects'çiler falan çok kızıyorlardır
Tracking
Çok yani bunlar
bunlara.
maneuver has started,
bu yani onlar için bu ne ki hemen yapılır değil mi Cenk'ciğim?
Tabii canım.
about twenty meters off the
Bir dakika, şu bu arada Pörsük de işte bu sevgili izleyiciler. Kendi üstündeki kameradan kendisini çektiği söyleniyor.
<laughs> Evet.
Böyle bir iddia var. Yani bu e, bir kere şu alet de alttan çekim herhalde. Bilmiyorum yani herhalde öyle gibi gözüküyor.
Evet. Yani bir
Bununla o hiç alakasız, ne alaka?
bir objeyi e, kendisini çeksin diye Mars'a gönderen akıl sadece insanda var sevgili izleyiciler. Sonra o yetmemiş, bir de kendi sesini kaydediyor. Yahu kendi sesini git evinde kaydet. Niye tam Mars'a gidiyorsun? Ama
Hayır zaten bir de burada zaten onu yapan adam onun kendi sesini falan bilmiyor mu?
ha, ha ama şu olur. Mars'a mesela Beyoncé'yi gönderirsin. E, e, hanımefendi oraya gittiği zaman kendi sesini orada kaydeder.
Beyoncé ilk konserini verir.
İşte bak o zaman o albüm veya o şarkı nasıl milyarlarca dinleniyor.
Ki bence ilk görev, bundan sonraki ilk görev bu olmalı. <laughs> Beyoncé'yi Mars'a göndermeliler.
Beyoncé'yi uzaya öteleyelim.
surface.
E, bu arada bu yani çok rahat Arduino ile falan yapılabilecek bir robot gibi duruyor. Üç boyutlu yazıcıda yazdır,
Bence öyle yapmışlar.
Getting signal from M R O.
e, yaz komutu gitsin.
Tango Delta.
Touchdown confirmed.
<laughs>
Perseverance
Bu arada bu
Uçtu. <laughs> Per, Persik uçtu Cenk'ciğim.
Percy diyece. Bu arada konuşan iki arkadaşımız. Neden sesleri e, telsizden, telefondan gibi geliyor? Onlar uzayda değil ki. Onlar <laughs> yer hizmetlerinde oturuyorlar. Niye telsiz?
Ya bir de yani e, push to talk herhalde konuştukları şey ya da telsiz gibi bir şey. Yani bu e, şimdi yıl olmuş iki bin yirmi bir, güya Mars'a gittiğini iddia ediyorsun. Şöyle doğru düzgün bir sesle konuş. E, yani artık ses e, iletim cihazları böyle telsiz sesi gibi ses vermiyor ki. Bu da efekt zaten değil mi Cenk'ciğim?
Yani Zoom'un sesi bile geldi düzgün ama bunlar şöyle düşünmüşler. Şimdi biz normal sesleri kullanırsak çok böyle bilim kurgu falan gibi olmaz. Biraz buna sen yapıştır kompresörle E Q'yu deyip ona dönüştürmüşler ama daha beter inandırıcılığı azalmış yani.
Evet, yani kimse e, ya biz bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a gidildiğinde bile bundan daha kaliteli bir e, telsiz e, şeysi vardı, iletişimi vardı falan diye düşünmüştür herkes diyorum ben. Sen ne dersin?
Ben de öyle diyorum.
on the surface of Mars, ready to begin seeking the
Evet, bir de sonuna böyle bir
Evet.
sands
sevinç ekledin miydi?
<laughs> Evet, burada da Rocky'nin sevinme sahnesini Adrian Adrian diye bağırıyorlar. Teyzemiz her neredeyse bak bu gelenlerin sesi normal ses olarak geliyor.
Hmm.
Fakat teyzemiz sanki şeyin içinde.
Pörsükte imiş gibi davranıyor. Aslında eğer sevgili izleyiciler şu gördüğümüz görüntü, yani bu sevinçler, yani şu anda Pörsük'ün içini görüyoruz <laughs> falan gibi mürettebat seviniyor deselerdi.
Ha bak o zaman diyeceğim ki o zaman aman neyse demeyeceğim. Bravo neyse diyeceğim.
Yani evet, mürettebat şu an seviniyor, işte başarılı bir iniş gerçekleştirdiler falan gibi bir şey olsa, yani ben e, bu görüntüyü bu haberle yemeye razıyım.
Ama bu şekilde yemiyoruz.
Evet, <laughs> bakalım başka herhalde sonu buydu Cenk'ciğim.
Son işte şeyle bitirdi.
of past life.
Climax dediğimiz.
<laughs> E, konklüsyon anlamında mı söyledin?
Evet. Yani <laughs> aman neyse.
Neyse.
Bir de e, biliyorsunuz e, neydi? Moxie miydi?
Moxie, evet, yani bu e, sevgili Pörsük e, Moxie diye bir e, cihaz taşıyormuş. İşte bu mekanik bir ağaç sevgili izleyiciler. Ne yapıyordu Cenk'ciğim bu?
E, bu e, diye e, karbondioksiti emekliyor. Emekledikten sonra e, C O ikideki e, sevgili şeyi alıyor. E, O'yu ondan sonra C'yi atıyor.
O'yu. C'yi ne yapıyor?
Ya da belki karbondur.
Ee,
Hani e, burada da belki bir hayat başlar falan diye şeye tükürüyordur. Yere <laughs> egzozdan veriyordur. Ama sen bunu yapacağını ve diyorlar ki ha, e, bu çok ufak. Bu hani e, şey mi besleyemez astronot falan işte e, saatte bir e, kişiye iki kilo falan e, oksijen lazım e, şeysi var.
hmm.
Sen onu o zaman madem öyle yapacağını bir tane küçük tıkaç yap.
Tıpaç.
Tıpaç ya da. Onu böyle ağza takalım. Yaptığımız zaman o e, karbondioksit de çekmesin.
Karbondioksiti çeksin, oksijene çevirsin.
Bütün karbondioksiti çekmemize gerek yok. Karbondioksit oraya filtresi koysun. Karbondioksitler dışarıda kalsın, oksijen içeri girsin.
İşte e, bu fikri biz buradan NASA'ya verelim de bari hani ellerinde imkan var. Bizi çünkü biliyorsunuz biz böyle adaptörlerle falan e, uzaya gitmeye çalışıyoruz. E, yani NASA'ya ver, <laughs> evet, e, do it yourself mantığıyla.
Evdeki şeyimizde yani bu halimizde. Evet. Yani bize o işte bir küsür milyon dolar vermişler falan, iki milyon dolara yakın.
Aa, biz onunla çoktan gitmiştik.
Onun beşte birini bize verin, biz Satürn'e bile gideriz.
Yani şu an Satürn'ün halkalarıyla oynuyorduk, öyle söyleyeyim size sevgili izleyiciler.
Yani e, şeyin Satürn'ün yörüngesine güzel bir tiny ev koymuştuk. Orada güzelce oturuyorduk. Bakın tiny evimiz üç metrekare ama çok rahat falan diye de videolar çekerdik, affedersiniz.
<laughs> Etrafında halkalar olan domatesler bile yetiştirmiştik, <laughs> Allah kahretmesin. Fakat neticede sevgili izleyiciler, biz buradan NASA'ya bir şeyde bulunalım bari, hani onların ellerinde bu imkanlar varsa. Bunu böyle mekanik oksi moksi falan gibi şeyler yapacağınıza siz direkt ağzınıza aynı dalgıçların yaptıkları gibi bir şey takalım. O alsın karbondioksiti, çevirip bize oksijen, biz yine çektiğimizde oksijeni çekmiş olalım.
Evet. Evet. Biraz daha e, riskli bir yöntem var. O da şu, biliyorsunuz insanoğlunun en önemli özelliği alışmasıdır. Dolayısıyla bir kişi e, eğer yeterince e, karbondioksit solursa buna alışacaktır diye <laughs> düşünüyorum.
Ama işte yeterince solumaya zaman kalmadan zınk gidiyor sevgili Cenk.
Yani işte ona zaman kalması lazım. O yüzden yavaş nefes alacak. Yani sakin bir e, meditasyon yaparken şey yaparsa olabilir.
Evet.
Hani bu da bir fikir olsun. Ben söylemiş olayım.
Yani öyle e, ay çok sevindik, harika, Mars'a indik falan diye böyle sevinç gösterisi yaparsanız gittiğiniz zaman da iner inmez orada ne kadar oksijen varsa tüketirsiniz zaten.
Evet. Evet.
<laughs> Gemiden inemeden geri dönmek zorunda kalırsınız.
Zaten o demin gördüğünüz sevinen arkadaşlar bir tanesinin doğum günü olunca çılgınca hey hu falan diye adam gelmiş elli yaşında ne doğum gününden bahsediyorsun diyen çıkmaz. Haydi dans edelim, sevinelim, oynayalım.
Yani bir de orada o sevinç gösterisiyle e, o Moxie'nin altı altmış yılda üreteceği oksijeni harcadılar. E, yani işte bakın dünyamıza da böyle zarar verirsek, yani böyle e, uydurma sevinçlerle bu kadar çok oksijen harcarsak yarın öbür gün gerçekten Mars'a gitmek zorunda kalabiliriz, Allah muhafaza.
Evet, yani en doğrusu insan denen mahluğu dünyada bırakmak, bari Mars rahat etsin sevgili izleyenler.
Bakın vaktiyle gitmişler, orman orman bırakmamışlar, her yer olmuş kahve telvesi.
Darmadağın etmişler. Hayret bir olay.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.